Merhabalar. Kırmızı biber, acı biber bir efsane haline dönüşmüş durumda. Acaba acı kırmızı biber zayıflatıyor mu? İşin doğrusu nedir? İsterseniz gelin onu hep beraber görelim. Yalnız ilk önce birkaç tane uyarımız var. Bunlar çok önemli. Onları sizlere anımsatmak istiyorum. Bir kere uzun süre yüksek dozda acı kullandığınız zaman bunun mide kanseriyle bir ilişkisi var. Aslında düşük dozda mide kanserini koruduğu da söyleniyor. Ama kanser konusuna değineceğiz. İşler biraz karışık. İkincisi kanın pıhtılaşmasını yavaşlatıyor. Kan sulandırıcı ilaç kullananlar yüksek dozda kullanmaması gerekir. Hatta bunun hapını kullananlarda ameliyat 2 hafta erteleniyor. Bir de kırmızı biber tablet kullananlarda kalp krizi tehlikesi var. Bakın bu dünya literatüründeki tek vaka ve bu vakada Türkiye'de yayınlanmış, 41 yaşında hiçbir riski olmayan bir kişi kalp krizi geçirmiş. Sebebinin de bu olduğunu düşünüyorlar. Yalnız kırmızı biber denilince gavurların cayenne ve jalapeno biberi var. Bizde ise kırmızı biberimiz var. Bir de üstüne üstelik isot var. Dolayısıyla bu biberlerin içerikleri birbirlerinden farklı. Bizde maalesef isot üzerine yapılmış bir çalışma bulamadım ben. Eğer siz biliyorsunuz lütfen yorumlar kısmına yazınız. İsminden anlaşılacağı üzere içerisindeki en önemli madde kapsasin. Ve bu kırmızı biber tam M.Ö. 7000 yılından beri biliniyor ve dünyada hem mutfakta hem sağlıkta kullanılıyor. En çok ağrı kesici, migren ve nezle konusunda geçmişten gelen bir kullanımı var. Günümüzde ise farklı alanlar önem taşımaya başladı. Tabii bunun altında yatan neden hastalıkların değişmesi ve üstelik üstelik günümüzde kanseri önlediği konusunda çok yaygın bilgiler var. Size bununla ilgili gene küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Örneğin kalın bağırsak, kolon kanseri, akciğer, karaciğer ve pankreasta ve toplam 40 civarında kanserde etkili olduğu söyleniyor. Yalnız buradaki önemli nokta şu. Bütün bu araştırmanın hepsi deneysel ve hücre düzeyinde yapılmış olan çalışmalar. Yani daha klinik çalışmalar yeterli düzeye gelmiş durumda değil. Hemen hemen hiç yok gibi desem yalan söylememiş olurum. En önemli konulardan bir tanesi ağrı demiştim. Ağrı için kullanılıyor. Çünkü neden? Kırmızı biberin içerisindeki kapsasin ağrı reseptörlerini duyarsızlaştırıyor. Yani ağrı var ama hissedilmiyor. Bu çok önemli bir konu. Nitekim bu duyarsızlaştırma hadisesini biraz sonra tekrar göreceğiz. Duyarsızlaştırmanın şöyle bir önemi var. Biliyorsunuz acı kırmızı biber yiyenler ne yaparlar? Giderek acıya karşı bir alışkanlık kazanırlar, acıyı hissetmezler ve daha fazla acı biber ararlar. İşte bu da ağrıdaki gibi bir duyarsızlaştırma olayıyla karşı karşıya kaldığımızı gösteren bir bulgu.
Şimdi gelelim zayıflatma işine. Zayıflatır mı? Şimdi genellikle kırmızı biber kullanıldığı zaman doygunluğun arttığı gibi bir inanış var. Doygunluk ama nasıl? Bir kere tokluk hormonlarında herhangi bir değişiklik yok. Ve anlaşılmış ki aslında kırmızı biber ve kapsasin toklukları değil, açlık konusunda etkisi var. Yani açlık hormonunun yükselmesini engelliyor. Yükseliyor ama az yükseliyor ve bunun sonucunda açlık duygusunu az hissediyoruz. Yani açlık duygumuz azalıyor. Peki gerçekten zayıflatıyor mu? Maalesef burada size pek iyi bir haberim yok. Yalnız iyi haberimi sona sakladım. Bir kere metabolizmayı artırıyor. Çünkü vücut ısısı artıyor, oksijen tüketimi artıyor. Hani acıyı yedikten sonra yandım diye bağırırız ya, doğru aslında. Çünkü vücudun ısısı yani ateşimiz yükseliyor. Yağ dokusu üzerinde çok ilginç etkileri var. Bazı özel maddeler aracılığıyla yağ dokusu oluşumunu azaltıyor. Üstüne üstelik yağ dokusu yıkımını da arttırıyor. 12 haftada vücut kitle indeksinde %1-1,5 azalma olmuş. Bel kalça oranı düşmüş. Yani bir parça bir zayıflama söz konusu. Ama gerçekte ne kadar? Ne kadar zayıflatıyor? Ondan önce bir başka daha etkisi var ki bence en önemli etkisi bu. Her öğünde ya da öncesinde 2 gram yani bir çay kaşığı kadar kırmızı biber tüketirseniz öğün başına 75 kalori daha az alıyorsunuz. Özellikle karbonhidrattan zengin beslenenlerde bu etki daha fazla. Peki hadi işi uzatma, ne kadar zayıflamışlar onu söyle derseniz bakın 12 haftada 0,5 ila 0,9 kilo vermişler. Bakın gördünüz mü? Çok az değil mi? Yani büyük bir hayal kırıklığı. Ya biz bu videoyu izledik de kırmızı biber yiyeceğiz, zayıflayacağız diyorsunuz. <laughs> 3 ayda 1 kilodan bahsediyor. Ama hemen karar vermeyin. Eğer ekstra kullanacaksanız ki bunlar Türkiye'de pek bulunmuyor. Günde 1-2 gram ekstra hap tablet olarak kullanılıyor. Ama pul biber için minimum doz 10 gram yani bir çorba kaşığı günlük tüketmeniz gerekiyor. Eğer biberi yiyeceksiniz de bu miktar biraz daha fazla olması gerekiyor. Kahvaltıda da öneriyorlar yoğurtla beraber veya yulaf ezmesiyle beraber. Özellikle öğün başına düşen kalori miktarı giderek daha azalıyor. Yani acıyı tükettikçe siz aslında yavaş yavaş daha az yemeye başlıyorsunuz. Bu da bence çok önemli konulardan bir tanesi. Peki ya bu kırmızı biber nasıl kilo verdiriyor deseniz 12 haftaya gitmeden evvel asıl kilo 4. haftadan sonra başlıyor. Ve kişinin karbonhidrat mı, yağ mı, protein mi tüketiyor ona bağlı olarak değişiyor. Diyorlar ki 6 ay ila 1 yıl kadar devam edilmesi gerekiyor. Yalnız küçük önemli bir nokta var. Bırakıldıktan sonra verilen kilonun aşağı yukarı yarısını hemen alıyorsunuz. Yani bunu aslında bir alışkanlık haline dönüştürmek gerekiyor. Benim bir cerrah arkadaşım Bu kırmızı biber konusunda ciddi bir çaba içerisine girdi ve 6 ayda 14 kilo verdi. Bir yılda 23 kilo verdi. Yalnız bunları bıraktıktan sonra 2-3 ay içerisinde de yarısından fazlasını geri aldı. Kısacası kırmızı biber yiyorsanız devam edin, sonucu iyi olacaktır. Sabrınız için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.